Arkadaşlar selam. Bugün kaçış bölümümüzün sekizinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi korkunç arkadaşlar oyuncaktan kaçmaya çalışacağız. Ama şu anda uyuyor. Uyanmadan önce arkadaşlar bizim saklanmamız lazım. Yanımda da güzel mi güzel ailem var.
Merhaba arkadaşlar, ben Oyuş.
Oğlum kaçabilecek misin bu oyuncaktan?
Evet babacığım, çok fazla zamanımız yok. Hızlıca saklanmaya başlayalım.
Aynen bir tanem valla. Çok fazla zamanımız yok.
Bu sefer arkadaşlar evde saklanmayacağız. Bu sefer bir marketin içine saklanmaya çalışacağız. Umarım bu bir marketin içinde çok fazla saklanma yerleri vardır arkadaşlar.
Aşkım bence vardır yani ya.
Bence de babacığım yani vardır. Hadi hadi uyanacak bu şimdi, bağırmasın bize.
Tamamdır tamamdır. Ben gidiyorum. Hadi Allah'a emanet olun. Çok fazla kırılmasın bizi bu oyuncak. Hemen arkadaşlar gidelim. Bakar mısınız? Dönüyor valla.
Ne oluyor?
Allah tamam geliyor. Pardon abi pardon uyu sen. Hadi arkadaşlar girelim bakalım markete. Bu nasıl bir market lan böyle? Labirentli market mi olur? Aa, burada saklanacak yerler var.
Bir tanem nereye gidiyorsun öyle?
Aşkım saklanıyorum ya bir sus ya. Hemen arkadaşlar şuradan gidelim alalım. Aa düştüm, ne yapacağım ben burada, gidecek yer yok. Bakayım bir. Aa, başka yerde kapı var mı? Burada kapı yok arkadaşlar, tamamdır. Buradan çıkıyoruz. Ee, devam edelim şöyle. Bakalım başka yerlerde var mı? Bu arada arkadaşlar siz de videomuzu like atmayı, arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizlerden toplam bin like istiyorum. Haberiniz olsun. Umarım girer arkadaşlar. Hemen şöyle kontrol edeyim. Bu, burada ne yapacağım ki? Burada nerede saklanabilirim ben arkadaşlar? Burada saklanacak çok yer yok. Aha, orada bir yer mi var? Ben mi yanlış görüyorum? Açayım bir şey arkadaşlar. Aa, orada yer var. Tamam arkadaşlar, buraya saklanabilirim. Ama burası da çok basit oldu be arkadaşlar. Burada hemen bulabilir beni. O yüzden daha güzel bir yer bulmam lazım benim. Nereye olabilir? Nereye olabilir? Keklerin yanında bir şey var mı ya? Burada niye tabela var? Tabelanın arkasında bir şey var mı? Evet. Tabelanın arkasında arkadaşlar böyle yemek deposunu koymamız için güzel bir yer var. Burası da olabilir. Tamam tamam. Güzel bir yer daha bulduk. Bu pastaların arkasında bir şey var mı? Böyle bakayım bir. Yok arkadaşlar, bu pastaların arkasında bir tane bir yer, bir yer yok. Şimdi benim acilen başka bir yer bulmam lazım. İki tane yer bulduk zaten.
Babacığım uyanıyor uyanıyor, hadi saklan ya, biz de saklanacağız.
Oğlum siz saklansanız Allah Allah, beni niye bekliyorsunuz? Neyse arkadaşlar. Tamam, ben gireceğim yeri buldum ya. Ben bu tarafa giriyorum arkadaşlar. Burada beni bulamaz herhalde. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar buraya. Hop tamamdır. Artık ben buraya saklanıyorum. Bulursam da bulunurum. Çünkü bu market çok fazla büyük arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla gezmeye çalıştım.
Hadi bakalım bekleyelim.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. İyi izleyin nasıl saklanıyorum. Uyanacak oğlum bu, hızlı ol tamam mı?
Tamam anneciğim sen git şimdi saklan. Uyanacak yoksa korkuyorum. Çok kötü korkunç bir karakter.
Tamam oğlum, korkma korkma. Ben de biliyorum çok korkunç olduğunu. Bu arada böyle bir oyuncak görürseniz satın almayın arkadaşlar. Çok korkunç. Oo, burada nereye saklanabilirim ki? Aha, burada bir merdiven var. Merdivenden çıkalım. Tamamdır. He, şurada kapı var değil mi? Evet, burada bir tahtadan kapı varmış. Demek ki arkadaşlar buraya bir güzel bir tane saklanma yeri yapmışlar. Başka saklanma yerleri var mı? He, burada bir tane var arkadaşlar galiba. Burada tek başına bir tabela var. Bir şey yoktur ya, geçeyim bakalım. Yok arkadaşlar, baksanıza normal bir tabela. Şöyle devam edelim. Etrafımızı ee, şöyle kapılarımızı kapatalım. Ne kadar kapı varmış böyle ya. Nereye saklanacağız biz arkadaşlar valla. Burada bir yer var. Böyle girelim bakalım. Ee, bunun kapısı nerede? Herhalde bunun da bir gizli kapısı vardır yani. Şöyle bakalım bir. Aha, tamamdır arkadaşlar, buldum gizli kapısını. Hemen yukarıya çıkacağım şimdi. Oo, burada da çok fazla kapı var. Of ya. Neyse devam edelim bakalım. Şöyle geçelim kapılardan. Hop, bu taraftan da geçtim. Ee, şuradan da geçeyim. Tam burayı kapat, burayı kapat. Buraya. Ee, her yerde böyle tabela mı olacak ya? Bunun arkasında kesinlikle bir şey var. Şöyle gideyim bakalım. Evet. Güzel bir yer bulabildim arkadaşlar. Ama burada cam var ya. Beni bulabilirler. O yüzden arkadaşlar bu tarafa girmeyeceğim. Çünkü buraya çok kolay bir yer göz gözüküyor. Ben şöyle arkadaşlar e, etrafı aramaya devam edelim. Burada başka bir kapı yok mu ya geçmek için? Galiba yok. O yüzden arkadaşlar şöyle hızlıca şu taraftan geçeceğim. Burada çalışma masaları var. Acaba bu çalışma masalarının arkasında gizli geçit var mıdır ya? Ben şöyle bakayım. Galiba yok arkadaşlar ya. Hepsini kontrol ediyorum da yok. Neyse hadi bakalım. Of ya, ben nereye saklanacağım?
Anneciğim acele saklan valla. Bu uyanıyor baba ya. Korkuyorum hadi.
Tamam oğlum, saklanıyorum. Of arkadaşlar, oğlumu tehlikeye atamam. O yüzden hızlıca gideceğim arkadaşlar. O ilk bulduğumuz yere saklanacağım. Neyse hemen gidelim bakalım. Burada kapı vardı, evet. Hemen şöyle yukarıya çıkalım. Tamamdır. Bütün kapıları kapatacağım bu arada. Giremesin içeriye o canavar mıdır nedir? Bir de oyuncak canavar ya. Oyuncak canavar mı olur ya? Oyuncaklarla normalde oynanır. Biz korkuyoruz arkadaşlar. Hemen girelim şuraya. Tamamdır, ben burada saklanıyorum. Umarım beni bulamaz.
Tamam arkadaşlar hemen saklanmaya gidiyorum. Uyanacak. Eee, bu nasıl bir ses? Korkuyor.
Ha, kıyafet var la. Ne güzel. Şu pembe donumu değiştirebilirim. <laughs> Bana göre kıyafet var mı? Bakayım şöyle. Of ya. Bunlar hep yetişkinlere göre. Ne yapacağım ben ya? Of neyse ya, kıyafeti boş ver. Benim saklanmam lazım. Ben nereye saklanacağım? Burada bir yer yok. Burada da var mı? Burada da yok. Aha. Çalışma masalarında gizli geçit olabilir. Şöyle bakalım bir. Burada var mı? Burada var mı? Hiçbir yerde yok, bana ne ya? Saklanacak yer bulamıyorum ben. Şöyle bakalım bir etrafa. Burada da yok. Burada da yok. Hiçbir yerde yok. Ee, ne yapacağım ben? Aa, babam buraya saklanmış. Babamın ayağını gördüm. Devam edelim. Tamamdır. Ee, burada yer yok. Burada da şey atılmış zaten, kapısını kırmışlar. Şöyle bakalım bir. Buraya saklanamam. Burada kapı açık. Buradan kapıdan girip arkadaşlar buraya girip beni öldürebilir. Şöyle bakalım. Burada da aa, buraya girdim. Buraya olmaz, buraya olmaz, buraya olmaz. Başka saklanma yeri bulmam lazım. Hadi bakalım arkadaşlar. Umarım bulabilirim. Acaba buraya otursam beni görür mü ya? Çok küçük boyum var zaten. Görür görür, kafam büyük arkadaşlar benim. O yüzden daha güzel bir yere saklanmam lazım. Aa, burada tablo var. Bu tablonun içinde bir şey var mıdır ya acaba? Ama korkuyorum. Girelim bakalım, hop. Girdim. Aha, tamam arkadaşlar. Saklanacağım yeri buldum. Güzel güzel. Hadi bakalım. Ben buraya saklanıyorum. Umarım beni burada bulamaz.
Ee, ne oluyor burada? Şimdi sizleri yakalayacağım. Saklandınız herhalde. Geliyorum. Evet, kendimi küçülttüm. Şimdi onları yakalayacağım. Benden kaçmaya çalışırlarsa tabii ki onları böyle yiyeceğim. <laughs> Hadi bakalım gidelim buradan. Neredesiniz? Geliyorum, yiyeceğim sizi. Aa, buradaki kapılar açık. Demek ki buradan gittiler. Gelin bakalım buraya, neredesiniz? Aha, burada biri var. Neredesin? Geliyorum. Çok fazla uzaklaşmamışsın. Sesin geliyor.
Hayır yakalanacağım ya bu taraftan, ne olur vurma beni.
Aa, yukarıdan ses geldi. Buldum seni, gel buraya. <laughs> Tamamdır, yakaladım seni. Gel bakalım buraya. Ben oyuncak. Tabii ki de korkunç oyuncak. Burada mısın? Geldim. Bulacağım. Gel bakalım buraya. Kıracağım hepsini. Burada mısın?
Aa!
Korkma benden. Tamam. Hadi bakalım çık buradan.
Tamam beni yeme.
Yemeyeceğim. Bulundun. Kaçmaya sakın çalışma. Hadi bakalım yakalandın. <laughs> Hadi bakalım diğerlerini yakalamaya başlayalım. Gideyim bakalım şöyle. Tamamdır. Şöyle şöyle burada bir kişi bulmayı başardım. Bu arada böyle videonun devamını istiyorsanız sizlerden videoya like istiyorum. Hadi bakalım like atın. Gidelim şöyle. Tamamdır, gidiyoruz. Şöyle bu taraftan da gittik. Kimse var mı? Hey! Hey! Duymuyor musunuz beni? Ses verin.
Of ya, galiba yakalanacağım. Biliyorum, sesim geliyor mu? Kurtar beni.
Ha? Küçük bu çocuğun sesi geliyor. Nerede bu çocuk? Hey çocuk, bir daha ses ver. Duyamadım seni. Galiba burada bir yerde. Bakalım şöyle. Burada değil. Bu tarafa bakalım. Burada da değil. Aa, acaba bunların içine mi girdi ya? O kadar küçük değil değil. Abartma sen de. Şöyle bakalım. Aa, buldum. Burada tabelanın içine girmiş herhalde. Merhaba.
Aa!
Korkma korkma, bir şey yapmayacağım. Kaçarsan ama yerim seni.
Tamam, bana bir şey yapma.
Tamam tamam, sana bir şey yapmayacağım. Hadi çık dışarı, kaybettin.
Tamam.
Hadi bakalım. Hemen dışarıya çıkıyorum. Hey Sakar, sen kazandın. Dışarıda sizi bekliyor olacağım. Hemen dışarıya çıkayım da bari onları bekleyeyim.
Ha, arkadaşlar oyunu yine ben kazandım. Bu nasıl bir şans böyle ya? Bu sefer beni bulacaktı. Tam yanımdan geçti, bulamadı. Oğlumu buldu. Yes be oğlum, yes be. Neyse arkadaşlar, hemen dışarı çıkıyorum. Onlar beni dışarıda bekliyor. Merhabalar.
Sen neredesin öyle? Nereden çıktın?
Söylemem. Çünkü beni bulamayacaktınız. Sen benim yanımdan otuz beş defa geçtin.
Ne?
Aynen öyle. Neyse, neyse arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz sizlerden arkadaşlar bir like bekliyoruz. Hadi bakalım Sakar Bebek ailesi. Umarım atarsınız. Neyse, hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.